Ya biz neyi konuşacağız? Bir berbat. Had safhada. Ekonomi yok. Bitmiş. Sorun büyüklerimize, şu devleti yönetenlere sorun bakalım. Unun, bir insan bir kilo un alamıyor. Nedir un, nedir ya? Un piyasada bulunmuyor diyor. Bunu alamıyoruz ya. Yani insanlar perişan durumda. Yani bu ülkeye, bu güzelim ülkeye bir an evvel bir el atsınlar. Bu insanlar, yani bu insanlar hepsi haklı, haksız. Tek bu hanımefendi mi haklıydı?
Haklısın dayı.
Hani bunu, bunu herkes, herkes farkındadır. Onlar da farkındadır. Bir el atsınlar. Yani bir geri dönüşüm yapsınlar. Farkındadırlar. Çıkamıyorlar. İçinden çıkamıyorlar. Ya yazık bu ülkeye ya.
Enflasyon rakamları açıklanıyor abi. Neden bu şekilde açıklanıyor?
Anlamadım.
Enflasyon rakamları açıklanıyor. Neden bu şekilde açıklanıyor sizce?
Ya bunlar hepsi film. Sadece film. Nedir? Ülkeyi daha güzel yönetiyoruz. Daha farklı yönetiyoruz. Hayır. Sorun işte bu kadar insana sorun. Kim memnun? Hangisi memnun? İşçi var binde bir.
Vatandaşlarımız var abi.
Şu hanımefendi biraz önce konuştu ya. O da bir yerlerde destek alıyor. Almanya'dan gelmiş. Parası var, doları var.
Almanya'da para vermişler abla ona.
Şu gençlere bakın ya. Benim oğlum ikinci üniversiteyi bitirmiş. Boştadır, boşta. Boştadır, ikinci üniversiteyi bitirmiş. Vallahi boştadır, billahi boştadır. Billahi iş bulamıyor. Gidip de ben Vanlıyım. Gidip de bin beş yüz liraya yirmi beş yirmi altı senedir okul okuyor. bin beş yüz liraya aylık çalışır mı? Yani bunlar bunlar yazık, yazık. Bu insanlara yazık, bu gençlere yazık, bu ülkeye yazık, güzelim ülkeye yazık. Buna bir an evvel bir el atsınlar. Büyüklere sesleniyorum. Size de teşekkür ederim. Siz bunu aynen yayınlayın. Şu ülkeye bir an evvel bir el atsınlar. Kim atıyorsa, kim yapabiliyorsa, kim daha güzel yapıyorsa lütfen yapsınlar.
Ya ben şimdi Avusturya'da yaşıyorum. Hani biraz önce hanımefendi anlattı. Yok şöyle e, orada durumlar şu kötü, böyle kötü. Şimdi e, gerçekten hayat Türkiye'ye göre çok ucuz. Yani bir etin kilosu beş doksan dokuz, altı doksan dokuz değişiyor. İnsanların alım gücü çok iyi. Yani onlar için ekonomik kriz demek e, senede beş tatil yapıyorsa dört tatil yapmak demektir. Veya yüz kilo alıyorsa doksan kilo alıyor demektir. Yabancı yani turistler için veya Avrupa'da yaşayanlar için ekonomik kriz budur. Hani Türkiye'de ama bir alım gücün yok. BİM'e gidiyorsun, A yüz bire git. Hangisinde ucuz onları kıyasla. Oradan al, buradan al. Yani dediğim gibi her türlü şekilde yani burada orada yaşayanların genelde burada dört beş tane e, evleri var zaten. Ben oradaki firmadan biliyorum. Herkesin dört beş tane evi var Türkiye'de. Rahatları her zaman iyidir. Her zaman da AK Parti'ye oy verirler. Ya ev veya villa.
Neden bu şekilde açıklama yapıyorlar o zaman?
Yani ben de anlamıyorum. Bir türlü çelişkiye düşüyorum. Acaba ben de kötü mü yaşıyorum diyorum. Yani bazen ben de düşünüyorum. Bakın on dört tane maaş alırlar. Bütün hepsi on dört, on dört maaş alırlar.
Ülkede numara bırakmadı.
Bakın on iki maaş almazlar. sekiz buçuk saati sekiz buçuk saati bir dakika geçirmezler. Zil çaldığı zaman hemen işi bırakırlar. Ne olursa olsun. İsterse çalıştığı firma yansın. İşi bırakır gider. Hiç arkasına dönüp bakmazlar. Finanzamt var. Vergi iadesi. Hemen e, iki, senede iki defa ödeme yapıyorlar. altı ay hemen giderler Finanzamt'a. İşte bunu harcama yaptık, bunu harcama yaptık. Oradan para alırlar. İki senede bir. Hani böyle gördükçe insanları gerçekten şaşırıyorum. Niçin böyle? Yok Türkiye çok iyiymiş. İnanmıyorsunuz. Şuraya dört bin euro ile geldim. Ee, şu anda kalan param şu. dört bin eurodan, dört bin eurodan kalan şu param şu. Bozduruyorum, hiçbir değeri yok. Hiçbir değeri yok. Bir yere gidin hemen hepsi bitiyor.
on beş lira oldu daha.
Yani ya bakın gerçekten ben e, geçen sene ev almayı düşünüyordum. Evlerin fiyatı
Bu gençlerin bütün ahını yukarıdaki...
evlerin fiyatı yetmiş bin euroydu. Pardon.
Arkadaş konuşuyor da.
Yok.
Buradaki bütün gençlerin ahını yukarıdakiler çeksin. Çünkü buradaki bütün gençler üniversitede olsun, okulda olsun, işte olsun, meslekte olsun neyine yapıyor? Ne için yapıyor? Devlet için mi yapıyor? Kendine yapıyor. Devlet ne yapıyor? Hiçbir şey yapmıyor.
Ya şimdi geçen sene Konyaaltı'ndan ev alacaktım. yetmiş bin euroydu. Şu anda bırakın hani euro yükseldi ya. Otomatik olarak diyorlar ki ha iyi oradakilerin evlerin fiyatı doksan bin euro olmuş. Euroyu da katlamış. Hani bırakın Türk parasını, yani euroyu da geçmiş.
Tamam, bir buçuk trilyon. Bir buçuk trilyon. Kira ne, kira, bir kira ne kadar Avusturya'da?
Ben yedi yüz elli euro ödüyorum.
Kaç para yapıyor?
Yani sen öyle düşünürsen bin sekiz yüz euro alıyorum.
Bir dakika, bir dakika abi, kaç para yapıyor abi? Kaç para yapıyor abi yedi yüz elli euro?
Ben onu hesap, o zaman benim maaşımı hesapla.
on bir milyar yapıyor dayıcım.
Tamam benim benim maaşım bin sekiz yüz.
He, on bir milyar ha, ev kirası. Evet. Şimdi bir dakika, bir dakika.
T L'ye çevirmeyeceksin ki.
Türkiye'de on bir milyar ödediğin zaman şurada sahilde deniz manzaralı evde oturursun.
Hayır tamam ama oradaki şartlara göre ben de bin sekiz yüz euro maaş alıyorum.
Şimdi mantık. Heh. Şimdi Avrupa ile burayı kıyaslama.
Kıyas, ay hanımefendi kıyasladığı için ben söylüyorum.
Biz bak bizim çektiğimiz eziyeti, bizim ülkenin çektiği eziyeti terörden, dış güçlerden, şuradan, buradan, Araplardan hiçbir devlet çekmedi.
Evet. Abi yok diyorlar, teröristin sayısını veriyor.
He. Şimdi ne yapacağız? Biz de gençler olarak az önce abi ne dedi?
yüz, yüz yirmi tane terörist var diyor. Başka yok diyor.
Kim ne iyi yapıyorsa, kim ne iyi biliyorsa, iyi biliyorsa o gelsin bu ülkenin başına geçsin.
Bu ülkenin başına, bakın bu ülkenin başına, ha, beyefendi.
otuz üç sene, bir dakika. otuz üç sene Abdülhamit bu ülkeyi yönetti. Dediler ki Abdülhamit toprakları sattı. Hiçbir toprak satmadı Abdülhamit. Bunu boş ver. Bunu bile konuşmuyoruz. Abdülhamit'i konuşuyoruz bak. Abi bunu boş ver. Abdülhamit'i konuşuyoruz dayı. He? Biz getirdik. Herkes getirdi. Belki sen de oy verdin. Ben de oy verdim. O da verdi.
Ben oy vermedim.
Ben zaten hiç vermem.
Ha.
Sen vermedin, niye seçilmedi?
Ben ya savunma bana.
yirmi senedir bu adam seçiliyor abi. O zaman vermeyelim diyorum. Savunmuyorum. Vermeyin diyorum ben de.
yirmi senedir bu adam seçiliyor ya.
Hayır, tamam seçiliyor.
Yarın seçim olsun yüzde elli oy almazsa ben şuraya nane yemin ediyorum her türlü şerefsizliğimi koyarım. Tayyip Erdoğan.
Tayyip Erdoğan.
Evet.
Almaz dayı almaz.
Abi ne kadar gizli.
Sandığa gidemiyor şu an, hayırdır?
Ya sana burada konuşuyor adam. Küfür ediyor. Yemin ediyorum sana da oy veriyor ya. Ben öyle adam gördüm ya.
Vardır abi, o o o adamın şeyi yapabilir.
E işte onu diyorum sana. He işte o zaman ne yapacaksın abi? Birlik olacaksın ha.
Adam ben, ben ona bak.
Bakın, bakın şöyle bir benim teorim var.
İndireceksin aşağı.
Teorim var. Teoridir. Teorim var. Şimdi e, milli takım başında Şenol Güneş vardı. Bir Alman hoca geldi. Türkiye milli takımını üst kademeye çıkarttı. Bence şu anda Merkel boşta.
Şimdi bu adam kovuldu, kötü mü oldu?
Merkel boşta. Merkel'i getirelim ki buraya. Rica edelim beş yılda beş yılda bizim hani bu ironi. İlla ki yabancı biri gelmesi lazım ki insanların eli değmesi lazım ki bu ülke biraz kalkınsın. Yani bizim kendi e, seçtiklerimiz bize ihanet ediyor. Hani affetmiyorlar hiç her türlü.
Yani sen bırak futbolu mutlu abi.
İroni olarak söylüyorum yani gerçek söylemiyorum.
Siyasetçi sen siyaset konuşmuyorsun. Öyle olmaz.
Öyle olmayacağını ben de biliyorum.
Dışarıdan bizi kimse yönetemez ya.
Ben de biliyorum.
O zaman elimizden alırlar her şeyi ya. Zaten almışlar.
Her şey satıyor ya dışarıya.
İşte almışlar zaten diyorum ya. Katar daha düne kadar köydü. Bugün bizi satın alıyor. Mantık mı işte?
Katar'ın e, yeraltı zenginlik, zenginlikleri var.
Diyorum işte. Bize de var Karadeniz'de beş milyar küp şey çıktı.
Onlar yalandan. Onlara inanıyorsan.
Ya kandırıyor.
Onların hepsi yalandan.
Şu an mevcut hükümetten memnun musunuz abi?
Onlar oy, oy toplama.
Efendim?
Mevcut hükümetten memnun musunuz?
Asla. Bak ben yeni emekli oldum. otuz beş sene turizmde aşçılık yapıyorum. otuz beş senedir şeflik yapıyorum. iki ay önce emekli oldum. Aldığım para kaç para biliyor musun? iki bin altı yüz doksan lira. Bak şey yazıyor. Buyur, otuz beş sene hizmetin karşılığı bu. Devlete ödediğim para yedi yüz iki milyar. Eski parayla yedi yüz iki bin lira. Yeni parayla. E şimdi iki bin dokuz yüz lirayı ben kaç sene daha yaşarım? Yaşım elli. En fazla on beş sene yaşarım. on beş sene, on beş senede alacağım para eyvallah. Alacağım para yüz milyar. Geri kaldı altı yüz milyar. Ben yine devlete kaldı. Sadece benden altı yüz bin lira alıyorsa devlet, düşün seksen milyar insan siz düşünün. Bu paralar nereye gidiyor? Ben size memnun olduğum için konuşmuyorum. Herkes yanlış anlıyor. Yok. Ben Abdülhamit zamanında şey diyorlar, sattılar, şuraya yaptılar. Bu adam da sattı. Satan, en fazla satan bu. Adnan Menderes'i niye astılar? Kömür madeni sattı diye, özelleştirdi diye astılar. Kimse bunu bilmez. Bilen bilir. Benim yaşım elli, biz her şeyi çok... yirmi dört saat ben siyaset okuyorum internetten. Size takip ediyorum. Vatandaş bilmem ne şeyi var burada yapan. Onu da takip ediyorum. Herkes takip ediyor. Bir tanesi daha iyi konuşmuyor. Ama sandığa gelince niye bu adam çıkıyor? Bunu anlatmaya çalışıyorum.
Hile var dayı.
Heh.
O sandıktan oy çalıyor dayı.
Çünkü çünkü niçin çıktı?
Ne diyor adam? Ne diyor biliyor musun? Ne diyor biliyor musun? Mühür bende, kral benim.
Ha?
Gerisi boş.
Bak niçin?
İstediğini atıyor. Damadı bir şeyin bakanı. Yeni al bayraklar uçtu gitti. La biz yine hala otuz beş sene çalışıyorum, evim yok ya.
Bak abi niçin çıkıyor biliyor musun?
Mesela. Ha var ama yok yani. Kredi, borç.
Niçin çıkıyor biliyor musun?
Seçim zamanı son üç ay dört ay dikkat edin. Dikkat edin. Ajitasyon yapıyor. Allah kitap, din iman.
Kardeşim ajitasyon muhabbeti bitti artık.
Tamam mı?
Kimse şu gençler ajitasyona inanmıyor artık.
Din, din iman son iki bin yirmi üçte seçim olacak.
Bak bu gençler
Bakın altı ay kala, altı ay kala, altı ay kala e, bombalar patlar.
hepsi yarısından fazlası boş geziyor ya.
İşte Allah kitap, e, bayrağımız inecek, e, ezanlarımız susacak ve bunun korkusunu Anadolu'daki insan yaşıyor. Ha, gerçekten e, bu insan olmasa ben de oy verdim. Keşke vermeseydim.
E o zaman ne oluyor? Kadın cinayeti. Adam geçinemiyor evde karısını öldürüyor. Karısını öldüren adama bir sor bakayım. Ne kadar suçu var? Kadın ne suçu var? Erkeğin ne suçu var? İşte ne oluyor?
Yani onlar
Millet zıvanadan çıkıyor. Niye Avrupa'da olmuyor böyle bir şey? Alım gücü var. Benim babam Hollanda'dan emekli.
Avrupa'da da oluyor da onu da Türkler yapıyor zaten.
Rahmetli oldu. Hollanda'dan emekli. Her sene Mayıs ayında tatil parası geliyordu. Aylık bin iki yüz euro maaş alıyordu.
E, e, on dört maaş alıyorlar.
Kim alıyor bin iki yüz lira maaş? bin iki yüz euro maaş. on yedi on sekiz lira maaş alan var mı? Emekli maaşı. Bak ben iki bin lira alıyorum. Onda biri bile değil. Düşün yani.
Ya tamam onu anlayabiliyorum ama
E, o zaman ne yapıyoruz biz? Biz kendimize yapıyoruz kardeşim. Vermeyeceksin aslanlar gibi. Nasıl burada Menderes'i gönderdiler? Çıkacaksın göndereceğim, bu kadar basit.
ben bu gidişle giderse bu zamlara dayanamaz.
Doğru mu dayı?
Doğru dayı. Son seçim biz
Yani bu
Yani.
nerede kaybettik biliyor musun? Son seçimlerde mühürsüz oyları kabul ettiler ya. O edilmeyecekti. Sandıkların açılmasına bir iki saat kala o mühürsüz oyların kabul edilmesinden dolayı biz sesimizi çıkaramadık. Halk sokağa çıkmadı. Onun için biz bu vaziyete geldik.
Ya daha dün ya ışıklarda yemin ediyorum adam kadını sokarsa çat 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 dur.
Ha?
Şurada polis arabası, burada polis arabası. elli tane adam var. Kimse müdahale edemez. Ben atladım adamın elinden bıçağı aldım ya.
dışarıya çıktığın an FETÖ'cü olursun,
Vallahi bu yaşta ben gittim.
Heh.
Bak nefes darlığı olduğum halde
P K K'lı olursun.
Sesimiz çıkmadığı için biz kuzu gibi olduk,
adamın elinden, adamı görsen var ya belki yüz otuz yüz kırk kilo.
Yani
kuzu gibi.
Adamın elinden bıçağı aldım ya, sen ne yapıyorsun?
çıkarsan kötü olur ama.
Böyle vurdum yere
Çıkartmıyor seni.
Bizi koyun yaptı, kuzu yaptı bizi.
indirdim adamı. Bu da tutmuş bizimkiler şak şak yapıyor.
Çoban o oldu çünkü.
Gerek var mı böyle şeye? Polis var ya polis. Orada sigara içiyor, çay içiyor, müdahale etmiyor. E buyur. Niye? Bıçaklanma korkusu var, ölme korkusu var. Beni takip ederek olsun.
O zaman niye polis dayı abi?
Herkes bir mafya olmuş, kendi başına gidiyor. He vallahi. Herkes sahtekar mafya olmuş. Şey olmuş. Ee, ya, yalancı mafya. E bu mudur yani? Kadını orada adam haşat etti ya. Alkollü, kadın alkollü. Barda ne olduysa ona mı selam verdi, birine mi selam verdi, ne yaptı bilmiyor. Çıktı dışarı çat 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 kadına bir vuruyor, bir göreceksin kadının kolunu bacağını kırdı. Kimse bir şey demiyor ya, bir çıktım. Ben de sarhoşum. İçtim yani. Tuttum adamın elinden bıçağı aldım o kafayla ya.
Zaten sarhoş olsan alamaz.
Alırdım. <laughs> Bendeki cesaret kimse de olmaz. Sen boş ver o işleri.
Polisler alkol kullanmadığı için alamamışlar.
Öyle bir şey yok. Öyle neyi alamıyorsun sen?
Ben
Çok
He.
konuşabilir miyim? Açık konuşacağım ama.
Tabii buyur gençlere.
Açık konuşacağım.
He.
Kamera çekiyor değil mi?
He, çekiyor.
Ben hırsızım. Yani hayır, bu sıralar şey falan biraz yoğun. Hani e, Herkeste ekonomi yok, evlere gidiyoruz, hiçbir şey çıkmıyor. Yani devlete söylüyorum, devlet bize yardımcı olsun. Ciddi söylüyorum.
Altın çocuk.
Hayır, hiçbir şey yok. İnsanlar hep evlere kapanıp bir yere giremiyoruz, bir şey yapamıyoruz. Hani devlet de bize yardım etsin. Biz de ekmeğimizdeyiz yani. Biz, kimseye bir şeyimiz yok. Fakirden çalmıyoruz, cidden söylüyorum. Zengine gidiyoruz ama hiçbir şey yok. Zenginde de bir şey yok. Herkes saklıyor. Ya var ya da yok. Yani bakkala gidiyoruz, hani oradan iki ekmek, üç ekmek anca öyle bir şekilde yolumuza bakıyoruz.
Abi Suriyelileri gasp et.
Yapacak bir şey yok.
Eskiden çikolata çalıyordunuz, şimdi ekmek mi çalıyorsunuz?
Ekmek çalmıyoruz da ekmeğe para veriyorum.
Ha.
Ekmek, ekmeğe cidden para veriyorum. Ama başka şeyler artık yok. Para yok zaten, anladın mı?
Abi Suriyelileri gasp et.
Yani cüzdan müzdan artık ne buluyorsak telefon telefon hani bir şekilde artık öyle, yoksa ters.
Bakayım abi, çalmadın değil mi?
Abi Suriyelileri gasp etsin. Ben bir tane mahalledeki şeye girdim. Elimde iPhone on üç var. otuz bin liralık telefon ya.
Ya Suriyelileri gezdirmiyor zaten abla.
Yani.
Suriyelileri görsek zaten çat çat. Hiç şey yok yani. Artık Suriye'yi istemiyor.
Gel abi bizim mahalleye.
Suriye, Afgan, Türkmenistan falan hiç fark etmez yani.
Abi gel bizim mahalleye. Ben sana bir tane marketi göster.
Hangi mahalledesin?
Şafak'tayım abi ben.
Tamam, yarın geliyorum.
Gel abi Allah'ın.
Şafak, Baraj zaten oralar artık bitik zaten.
Abla bir şey söyleyeyim mi? En büyük mafya devlettir abla.
Yani devlete söyleyeyim. Aynen öyle. Devlet bizden çalıyor. Allah'ını sikeyim. Devlet bizden çalıyor. Biz de mecbur çalıyoruz abla, yapacak bir şey yok yani. Artık haklarını helal etsinler ama fakire yok yani. Zenginden az çok.